Merhabalar değerli matematik eğitimciler. Türkiye Asrı Maarif Numunesi incelemelerimize devam ediyoruz. Bir haftalık askı süresince kırk beş bin altı yüz otuz altı görüş bildirilmiş, Bakan Bey açıklamış. Çok iyi bir sayı. Gerçekten kırk beş bin altı yüz otuz altı kişi bu iş için dertlenmiş, burayı yazmışsa bravo. Bu çok iyi. Bence bu görüşler derhal halka açılmalı. Bakalım kaçı troll, kaçı yağcılık amaçlı, kaçı gerçekten somut önerilerde bulunmuş. Kaçı programların iyileştirilmesi için kullanıldı, kullanılacak, bunu da görmüş oluruz böylece. Şimdi ben bu e, videomda programlar ilkokul, ortaokul genel olarak, lise, e, okul öncesi genel olarak ne gibi değişiklikler oldu? Bunlar olumlu mu, olumsuz mu? O şekilde bir genel görüş bildirmesi şeklinde yapacağım. Programdaki genel olumsuz yönler. Öğretim programlarının öngördüğü beceri, değer ve eğilimlerde birbiriyle çelişen ifadelerdir. Örneğin, vatanseverlik teması altında Türkçe'ye sahip çıkmak değeri yazılırken, tüm modeli ifade ederken maarif gibi bugün kullanmadığımız Arapça bir sözcüğün seçilmiş olması bir tutarsızlık bence. Yine beceriler arasında bugünkü yaşayan Türkçemizde pek kullanmadığımız belagat sözcüğü. Üstelik belagat beceriden daha çok doğuştan var olduğu düşünülen bir. Diğer bir tuhaf kullanım ise bilgelik değeri altında belirtilen ilme ulaşma ifadesi. İlim sözcüğüyle kastedilen nedir? Eğer bilim yerine ilim kullanılmış ise bu Türkçe'ye sahip çıkma değeriyle çelişir. Eğer ilim mistik anlamında kullanıldıysa bu sefer bilimsel olması gereken öğretim programına mistik bir değer eklenmiş olur. Okullar okuldur. Sıbyan mektebi ya da medrese değildir. Farklılaştırma, zenginleştirme ve destekleme bölümleri ile köprü kurma bölümlerinin eklenmesi çok yerindedir. Çok gereklidir. Olması gereken iş. Uygulamada olması gereken iş. Ancak içleri ya boş ya da rastgele yazılmış. Bu işler aceleye gelmez. Zaman ve liyakat gerektirir. Bunları layıkıyla yapmak lazım. Yoksa bir müddet sonra bunları yaptık, bunlar da işe yaramadı. Sistemin kökten değişmesi lazım. Sınav sistemlerini sık sık değiştirdikleri gibi. O olmadı bu, o olmadı bunu. Sürekli bir şeyleri değiştiriyoruz. Ne niye değiştirdiğimizi biliyoruz, ne yenisinden bir fayda görebiliyoruz. Şimdi sırayla okul öncesi Programından başlayalım. Olumsuz yönleri. Okul öncesi matematik programında çocukta sayı kavramının gelişimi ilkelerine tam olarak uyulmamıştır. Örneğin birebir eşleme ve kardinal değerin oluşmasından bahsedilmemiştir. Bunlar bir grup nesnenin sayısını söyler şeklinde geçiştirilir. Nasıl söylediği belli değil. Bu nedenle sanki sayının ezberlenerek ya da rakamları yazarak ya da rakamları okuyarak öğrenildiği gibi bir izlenim doğmasına neden olmaktadır. Ki bu yanlıştır. Böyle değil. Geometri konuları içinde daire, sanki geometrik şekil gibidir. Dairenin de geometrik şekli çemberdir. Daire bir şekil değil, bir bölgenin adı. Şekil bir nesnenin ana hatları, sınırları demektir. Şekil ile içinin boş ya da dolu olduğuyla ilgilenilmez. Şeklin içi alan hesaplaması ya da konum belirtirken gerekli olur. Bu da zaten şeklin içi, şeklin dışı, şeklin üzeri olarak belirtilebilir. Dolayısıyla daire çok yersiz bir kullanımdır. Çemberle değiştirilip dairenin alan lazım oluncaya kadar bahsedilmesine gerek yoktur. Dikdörtgen kesir için mesela gerekli olabilir. Değil mi? Dörtte biri. Dikdörtgen şeklinde bir pastanın dediğimizde dikdörtgen şekli, pasta içi dolu belli. Dolayısıyla daire şeklinde dememize gerek yok. Zaten yanlış. Çember şeklinde veya yuvarlak bir pastanın da diyebilirsiniz daha gerçekçi olsun. Geometri kazanımlarında tüm dünyada kullanılan ve hala önemli ölçüde güncel ve geçerli olan Van Hiele geometrik düşünme düzeylerine uyulmamıştır. Okul öncesi çocuğunun görsel dönem etkinliklerini etraflıca yapması gerekli ve yeterliyken bu düzey hızla geçilip analitik düzeyle karıştırılmıştır. Kenar, köşe falan diye. Üstelik burada cisim ve şekil bir arada verilmeye çalışılmış. Bu da başka bir yanlış. Cisimler somuttur, doğru, ama karmaşıktır. Daha geç öğrenilebilir. Cisimlerle oynanabilir, yapılar yapılabilir. Ama adını, özelliğini, kenarısını, köşesini incelemeye gerek yok. Zaten o şekli, o şekil yapan e, özellikleri anlaması mümkün değildir. Hepsini birden. Bir arada düşünmesi, zihninde canlandırması mümkün olmadığı için bu ertelenir. Önce geometrik şekiller, düzlemsel şekiller halledilir.
Yeni programın en önemli iddialarından biri olan farklılaştırılmış eğitim. Evet, bunun için bölümler ayrılmış. Geride kalan öğrenci için destekleme, ileri giden öğrenci için zenginleştirme. Yani farklı öğrenci yetenekleri, ilgileri, becerileri, bilgi düzeyleri dikkate alınarak öğretimin ileri geri esnetilmesi anlamına geliyor. Fakat bunlar başlık olarak hele okul öncesinde işleri tamamen standart beylik aynı tip yazılarla. Ayrıntılı incelememde bunları söylemiştim. Okul öncesinde herhangi bir azaltma yok. Ama biraz önce dediğim gibi bazı düzeylerin atlanması söz konusu. Bu da yanlış. Merdivenden bir iki basamağın koparılması merdiveni kullanılmaz hale gelir. O kadar. Okul öncesinin olumlu yönleri, farklılaştırma belirtmiştik olması, derinleştirme, köprü kurma olması, bunlar önemli gelişme. Ancak bu yeniliklerin çocukların öğrenmesine yansıyabilmesi için çok kapsamlı ve nitelikli öğretmen eğitimi ihtiyaç var. Yalnızca bunları öğretim programlarına yazmak ve buna göre tek bir kitap yazmak, yazdırmak ve olumlu yansımasını beklemek saflık olacak. Böyle bir şey olmayacak. Mevcut öğretmenlerimizin, ki bu programı yazanlar bu kitapları yazacağına göre aynı zafiyetler orada da devam edecek demek. Mevcut öğretmenlerimizin önemli bir çoğunun bu konulardaki donanımları yetersizdir. Bu da yapılan değişikliklerin işe yaramadığı gibi hatalı bir sonucun doğmasına neden olabilir. Olacaktır büyük bir ihtimalle. İlkokul programında zaman darlığı nedeniyle sadece birinci sınıfı inceleyebildim. Malum başka işlerimiz de var. Ama aşağıda sıralayacağım şimdi görüşlerimi birinci sınıfla ilgili belirtmemde fayda var. İlkokul matematik öğretim programının hazırlanmasında güncel matematik eğitimi literatürüne uygun ifade, ifadeler kullanılmasında sorunlar var. Örneğin temsil, sembol, rakam, sayı, miktar, büyüklük, nicelik gibi ifadeler yerli yersiz ve zaman zaman da çelişkili olarak kullanılmıştır. Bir örnek olarak Grafiğin bir sembol olduğu belirtilmiştir. Oysa grafik sembolik değil, analog, onun içinde de görsel bir temsildir. Sembolik değildir. Yine bir başka yerde öğrencilerin, bu daha ciddi kavramsal bir hata, öğrencilerin sıfır rakamının çıkarma, sıfır rakamının çıkarma işlemi sırasındaki etkilerini kavramaları sağlanır demiş. Cümle içinde etkisi denildiği için bu rakam olamaz. Ancak sayı olur. Zira rakam çıkarılmaz. Çıkarma işleminde sıfırın etkisi. Sıfır rakamının etkisi. Çıkarılırsa başka bir şey olur. Örneğin ondan sıfırı çıkarırsanız on kalır. Ama ondan sıfır rakamını çıkarırsanız bir kalır. Rakamı çıkarmak ifadesi doğru bir ifade değil. Rakam toplanmaz, çıkarılmaz. Sayı çıkarılır. Bu sıfır sayısının şeklinde olmalı. Zira kastedilen budur. Çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Konu basamak değeri olsa belki kabul edilebilir. O da belki. Niye? Sıfır orada yer tutucudur. Dolayısıyla sıfırın orada olup olmamasının etkisi orada önemli olur. Rakam olarak orada olup olmaması. Sayısal olarak farklı olur, rakam olarak farklı olur. Onu demek istedim. Miktar, çokluk, büyüklük, sayılabilme, ölçülebilme, araç, birim, gözlem yapma gibi kavramlarda dil birliği olmadığı gibi çok sayıda hatalı ve tutarsız kullanım mevcut. Örneğin bu etkinlikte dikkate alınacak temel fikir ölçme aracının büyüklüğü artırıldıkça ölçüm sayısının küçüldüğünün azaldığının anlaşılması. Büyüyen ölçme aracı mı? Bu cümlede geçen aracın ifadesi birimin büyür. Ölçme birimi büyür. Araç büyümez. Metreyi veya başka bir şeyi kullanabilirsiniz araç olarak. Ama üzerindeki bölümlemelerde kullanılan birimlerdir esas. Sonucu etkileyen aracın büyüklüğü değil, birimin büyüklüğü. Örüntüler konusunda artan ve azalan örüntülerle başlamış. Oysa çocuk daha artma ve azalmayı ya bilmiyor ya da yeni öğreniyor olacak. Bu nedenle sabit örüntüler ve bunların öge sayılarıyla ayarlanmış bir zorluk düzeyiyle başlanılmalıdır. Hem bu tip örüntüler sayının sıra değeri ile de ilişkilidir. Ki o dönemde sayının sıra değerini, çokluk değerini falan öğreniyor çocuk. Artan, azalan örüntüler çok sonra.
Umarım kitaplara öyle yansımaz. Grafikler bölümünde yazım hataları mevcut olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir. Nesne ve şekil grafiğine rastlanmadı. Bunlar ya atlanmış ya da hatalı şekilde başka bir şekilde ifade edilmiş. Farklılaştırma bölümleri aynı şekilde. Okul öncesine göre bir tık iyi. Derece düzgün. Bir şeyler yazılmış bunun için. Ancak zenginleştirme yapmak yerine mesela bir yerde daha ileri bir konu oraya dahil edilmiş. Onu sonra görecek. Yani çocuğun bildiği kavramı derinleştirme yapacağı yerde bilmediği bir kavramı kullanmaya örnek verilmiş. Bu zenginleştirme değildir. Bu tutarsızlıklar hem öğretmenlerimizin ders hazırlığı, dolayısıyla ders işlemesi hem de çocukların öğrenmesini olumsuz etkileyecektir. İlkokul matematik programında da bir azaltma yapıldığını düşünmüyorum. Öyle azaltılmış bir şey gözüme çarpmadı. Zaten gerek de yoktu. Yapılması gereken en önemli konu çeşitli nedenlerle farklı öğrenen her çocuğun öğrenebilmesini ve bulunduğu yerden ileri gitmesini sağlayacak bir ders işlenişi yapılabilmesini sağlayan programı yazmak. Bu da daha çok öğretmenin bu konudaki yeterliliklerini artırmak. Yani bir grup insanın masa başında oturup tüm öğrencilere, ileri giden, geri kalan öğrencilere şunları yapın demesi doğru değildir. Örnek verebilir, öneri getirebilir ama bu daha çok sınıfta ders işleyen öğretmenin donanımını geliştirmekle yapılabilecek bir iştir. Buradan daha iyi sonuç alınır. İlkokulda olumlu yönler, matematik öğretmenin temel ve çekirdek becerilerinden olduğu birçok deneysel çalışma ile desteklenmiş olan şipşak sayılama. Yani küçük çoklukların bir bakışta algılanması programa dahil edilmiş. Çok güzel bir gelişme. Bunun için teşekkür ediyorum program yapıcılara. Farklılaştırma konusu keza önemli bir gelişme gene ve köprü kurma. Diğer yandan bu yeniliklerin çocukların öğrenmesine yansıyabilmesi için biraz önce belirttiğim gibi öğretmen eğitimi olması gerekir.
Mevcut öğretmenlerimizin önemli bir kısmı bu konuda desteğe ihtiyaç duymaktadır diye düşünüyorum. Temel kabuller bir başka sorun alanından birisi. Burada bir örnek vereceğim. Temel kabullerin olması olumlu bir gelişme. Yani çocuğun ön bilgileri dikkate alındığı yer. Çocuk ne biliyor ki ne öğrenebilecek? Buna açıklık getirildi. Şunları şunları biliyor olduğu kabul edilir. Eğer bilmiyorsa bunları da yap demektir bu aynı zamanda. Ve şu kazanımlarla da şunları şunları da öğrenecek. Öğrenenleri zenginleştirmek için şunu yap, öğrenemeyenleri desteklemek için bunu yap şeklinde güzel bir çatı var. Ancak içine girdiğinde aynı diğer e, durumlarda olduğu gibi temel bilgilerde de sorun. Bir örnek okuyorum. Kafadan atılmış ya. Öğrencilerin geometrik cisimleri, birinci sınıf, küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, küre, dik dairesel silindir parantezine verilmiş bunlar yani cisimler derken. Bunların biçimsel özelliklerine göre bunları adlandırmadan bildikleri. Ne demekse bunlar var ya bunlar mı diyecekler, ne diyecekler bilmiyorum. Hem biliyorlar hem adlarını bilmiyorlar. Yani görünce tanıyorlar ama adını bilmiyorlar. Nasıl ayırıyorlar o zaman? Ayırdığını nasıl belirtiyorlar? O bir grup. Neyse. Bir de bunları nasıl biliyor yani? Nereden biliyor? Daha yeni gör, görecek, öğrenecek. İkinci konu üçgen, kare, dikdörtgen, çember, daire. Bak yine daireyi şekillerin arasına sok. Daire şekil değildir. Daire bir bölgenin adıdır. Onun şekli de çemberdir. Burada üçgen, kare, dikdörtgen, çember demek yeterlidir. Ama bu dipnot. Okuyorum. Temel kabulü. Bunları biçimsel özelliklerine göre tanıdığı ve adlandırdığı kabul edilir. Bismillah, daha yeni geldi. Nereden biliyor, nereden tanıyor, nereden adlandırıyor? Kim söyledi? Okul öncesinde de yok. Yani okul öncesi eğitim alanların yüzdesi de ortada. Dolayısıyla temel kabuller biraz uçurum olmuş.
Lise programı, buna çok ayrıntılı bakamadım. Ancak neden kaldırıldığının gerekçesini bilmiyorum ama integral konusunun kaldırılması büyük bir hata. Bu hatadan derhal son yıllarda yapılan değişikliklerle lise programları itibariyle birbirine benzetilmeye, daha ziyade vasatta birleşmeye doğru gidilmiş. Aslında hata budur. Vasatta birleşme, herkese eşit eğitim, hani farklılıklara göre verecektik. Bir yandan farklı ilgi, istek, yeteneklerin farklılığından dem vurup diğer yandan bütün programı hem de tırpanlayarak eşitlemeye çalışmak tutarsızlık. İntegrali görecek düzeye gelecek binlerce öğrenci var. Hızlı koşabilenin paçasından çekmek hem bireye hem de topluma kaybettirir. Liseler genel çatı olarak aynı olsa da farklı programlar yoluyla öğrenciler farklı dersler, farklı düzeylerde çalışmalar yapabilmelidir. Bu haktan mahrum etmemeliyiz. İleri gidenin paçasından çekmemeliyiz. Nasıl geri gideni destekliyorsak ileri gideni de desteklememiz lazım. Bir sonraki videomda facia şeklinde olan ilkokul geometri kazanımlarını ele alacağım. Sevgi ve saygıyla kalınız.